Bugün yine kapımın önüne atılan bir çamaşır makinesi. Al bunu dağıt, milletimiz görsün, öğrensin. Bana sadece içindeki kazanı ver, ateş yakacağım, o yeter dedi. Kendisi yeni makine almış. A++ Arçelik A9103 CMK. Makineyi dağıtalım, işimize yarayacak parçaları alalım. Bunları tabii ki yine Almanya'dan gelen hediye tornavida setlerimle yapıyorum. Evet, bunlar da Almanya'dan hediye geldi. Arka tarafta iki tane T20 uç var yine. Onlarla bu vidaları söktük. Anakartın kodunu size gösterdim. Şu andaki amacımız içindeki kazana ulaşmak. Deterjan kap bölmelerini söküyorum. Üstten bastırdım. Bunu komple aldım. Buradaki vidalar paslanmış. Biraz beni uğraştırdı ama Almanya'dan gelen setlerim bunun da üstesinden geldi. Buralara paslanmaz vida konur. Arçelik paslanmaz. Çünkü deterjan bölümünden dışarıya illaki su kaçıyor. Su alırken hazneyi açıyorlar, deterjan koyuyorlar. Bunun neticesinde bu taraflara su sızıyor. Bakın makinenin sol tarafı komple olduğu gibi paslanmış. Aslında sebep bu. Makinenin alt tarafındaki kapağı sökeceğim. Bakın iç tarafta tırnaklar var. Öndeki bir tane vidayı söktük. İçteki tırnaklardan da çıkarttık ve ön kapağı yukarıya doğru alıyoruz. Buradaki cırtı da kopardık. Kapağı yukarıya doğru kaldırdığım zaman kapak emniyet switch'inin soketi otomatikman kendiliğinden çıktı. Önce şu makinenin ağırlıklarından kurtulalım. Bakın bunlara para veriyorsunuz. Bu madde nedir bilmiyorum. Taş desen taş değil, demir desen demir değil. Bilenler varsa yazabilirler. Bu üsttekinden de kurtulalım. Makineyi bu şekilde rahat rahat sağa sola doğru hareket ettirelim. Bakın iç taraftaki kısımda da yaylı kelepçe var. Bakın bunu da söktük çıkarttık. Amortisörler çivili şekilde yapılmış, plastik, biraz ince. Önce su tahliye pompasına giden boruları kazandan ayırıyorum. Deterjan haznesinin oradaki boruyu çıkartıyorum. Onun üstüne bile kelepçe atmamışlar. Ya da daha sonra bakım gördü bilemiyorum. Bakalım kazanın etrafında başka neler var. Küçük incik boncuk borular var. Onları çıkarttık. Rezistansın soketlerini çıkartıyorum. Sıcaklığı ölçen termokuplun soketlerini çıkartıyorum. Buradaki kabloları tutan klemensleri kırmadan çıkartıyorum. Çünkü daha sonra başkasına yarayabilir. Hurdacıların tutup çektiği gibi çekip almıyorum. Aynı şekilde biz de tutup çekip alsak hurdacıdan bir farkımız kalmaz. Çivilerin kenarlarında tırnaklar var. Onları içeriye bastırıyorum. Üstten de aşağı doğru itleyerek bu amortisörleri tutan çivileri çıkartıyorum. Parçalama, dağıtıma böyle yapılır. Milletim kendine hangi bölümü lazımsa orayı tutup izleyebilir. Topu topu hepsini 4 dakikalık video içine hepsini sığdırıyorum.
Şimdi geldik kazanı tutan yay kısımlarına. Üstten bu iki yaydan da kurtarıyorum. İç kazanı çektim ama gelmedi. Onun için üstteki su deterjan alan bölümü çıkarttım. Alttaki pompanın olduğu kısmı da çıkartıyorum. Kazanın içini tamamen boşalttım. Çünkü bunların bazı köşelerine çarpıyor. Rahat bir şekilde kazanı tutup dışarı almaya çalışıyorum. Bakın burada iki tane pompa var. Detay nedir bilmiyorum. İşte kazanımızı ve motorumuzu dışarıya aldık. Şimdi bu rulman dağıtmış denmiş. Bakalım rulman mı dağıtmış? Bakın plastikte bile çatlamalar var. Arkadaşımız yeni makine alarak en doğrusunu yapmış. Evet, rulman da dağınık. Almanya'dan gelen setlerim, hediye setlerim her türlü işlevi görüyor. Motor T40 vidalarla bağlı. Bunları T40 ile söküyorum. Yalnız bu içerideki vidanın takıldığı yeri hiç sevmedim. Peşinden söyleyeyim. Onu arkadan başka bir yerden vidalayabilirlerdi. Sökerken biraz uğraştırdı. Çünkü oraya tornavida, lokma takımı herhangi bir şey girmiyor. Kendi aparatları olabilir. Montaj halinde ona bir şey diyemem. Hadi bir de rezistansımızı sökelim. Rezistansın arkasındaki bir tane somunu gevşetiyorsunuz. Hatta gerekirse komple sökün. Daha sonra aşağıdan yukarıya doğru kastırarak yavaş yavaş çıkartın. Eğer çok kireçli ise zor çıkacaktır. Kazan arkadaşımızın, makina benim.